Ha şurası.
Gece on bir buçukta burada otostop çektim.
Ama çok bu halı saha çok güzel ya, ben hoşuma gidiyor.
Güzel.
Bir kere bak uzanır ha.
Geçen burada kaza olmuş lan.
Uzunluğu Yenişehir'dekilerden büyük.
Kaza bir fazla kaza yapmış. Para borçmuş arabada.
Ha lan onu ben duydum da lan.
Çocuğu öldü.
O senin ama.
İki. Sandık oluyor ya.
Anladın mı? Ha, ben duydum onu.
Bıktım bu evin masrafından ya.
Bebek ölmüş herhalde.
İki kilo alıyorsun. Dünya kadar para veriyorsun.
Çocuğu on iki yaşında oğlu vardı oğlum.
Kadınların uydurması.
Öyle bir şekerim ki bir mağazasına
Yok çekiyor.
İskilipçin ile. <laughs> Nereye gidiyoruz? Şu anda uzun yollardayız. Şoray yolda.
Antalya sahillerinde. Denize şurada ama denize çekmiyoruz. Ha, hava, hava atmak olmasın diye. Çekmiyor.
Konuşan, konuşan Rıdvan. <laughs>
Rıdvan ses ver.
Ay. Arabada.
Ne arabada?
Ha, kedi araba çarptı.
Allah belanı.
Evet, müthiş olay, müthiş olay.
Çek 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 abi.
<laughs> Kedi, kedi araba çarpmış dedi Berkant.
Çok gülüyor ya.
<laughs> Yanındaki kedi.
Şu anda ağlamakla çekemiyorum bunu.
Ve yine konuşan Rıdvan.
Aa top top.
Oğlum lan.
Allah kahretsin.
Okula.
Arabada yollarda top görüyoruz ee.
Otostop çekiyor.
<laughs> Ve bura, ee, evet, kameraya bakarken yakaladık. <laughs> Ben de çek, ben çek, ben çek diyordu.
Sadece arkadaşım.
<laughs>
Şu anda
Evet, şu anda yeşil ışıktayız ve devam ediyoruz.
evet Gezgin şu anda bizi izleyenler arasında bu programın hemen sonrasında sizler
Yollar, yollar, yollar. <laughs>
Araya bomba
olacaklar ve değerli dostlar birazdan aranıza ayrılacağız.
Evet ama e, daha beş dakika birlikteyiz tabii.
Ve şu anda yanından geçeceğimiz olan yer Anadolu Lisesi değil mi Murat?
Biraz daha beş dakika derken söyleyeceğiz zaten Ahmet abi. E, Necati bir mesaj göndermiş. Galip abim Allah razı olsun.
Ama bırak da söyler onu da.
Burada da bize destek verdi.
Anadolu Lisesi.
Vatanı millet için nasıl kendini feda etti.
Zaten şey
Anadolu Lisesi e, Safranbolu.
Burada da bize desteğini verdi ve şekerpare dedi.
Frekans değiştirin ya.
sonuçtur
altı dört şu anda öndeyim değerli dinleyenler.
Rıdvan, oklardan.
Yani şekerpare önde.
Ve evet, Safranbolu'yu çekiyoruz evet.
Ayşe
Sana bu bölgeyi verenin de
<laughs>
Şu alttakileri çeviriyormuş.
Yollar, yollar, yollar. <laughs> Evet ve Opet'in yanından geçiyoruz şimdi.
Yoksa geriye durmuyor lan.
Opet, Opet.
saygınlığımla baklava demiş.
Ve müthiş bir yer. Safranbolu Otogarı. Sonu gelmez ayrılıkların. <laughs> Müzeken Safranbolu'ya hoş geldiniz.
Yine yakalandık la. Yine yakalandık. Abi bak bir kez yakalandı mı?
Ve yine kırmızı ışık.
Şoför şoförü.
Ve yan tarafımızda nasıl? Ve şoför. <laughs> Karabük'ten insan manzaraları.
Haber özel, haber özel, haber özel deşifre.
Karabük'ten insan manzaraları. Küçük evi çektim ya. Ha, çek. Ve küçük eve doğru yaklaşıyoruz.
Hükümet konağı.
<laughs> Safranbolu hükümet konağı. Hemen yanından geçti. Evet.
Ben köşke kadar.
Akmadencilik. Evet, reklamlar, reklamlar. Yollar, yollar, yollar.
Ne bir bu hal
Para yolları.
Kare.
yaşantı.
Para yolları.
Karayolları. Karayolları, evet, şube müdürlüğü yanından geçmiş olduğumuz yer. Ve sol taraflara doğru bakıyoruz.
Telefon çaldı.
Altın Safran Yurdu var burada. Ve evet, finale doğru yaklaşıyoruz artık.
Ne?
Oo! Finale geldik, evet evet.
Yine yakalandık.
<laughs> Evet, yine kırmızı ışık ve yine biz.
Lütfen git yıkan artık. Hamama.
<laughs>
Hamama bırakın şunu ya.
Lan nasıl yıkandım oğlum?
Ne postanesi doğru oğlum, hamama git Rıdvan. Yok mu lan? Hadi gel.
Görüyorsunuz kırmızı ışık yine. Ve
İndirebilir.
Hayret.
sarı yeşil. Evet, müthiş müthiş.
Şurada da yakalanırsak var ya.
Ziraat Bankası.
Yok orada yakalanmayız.
Para çekilecek tek banka. <laughs> Garanti onun yanındaki.
Evinizdeki, gönlünüzdeki
Nereye gidiyoruz şimdi? Hamama. <laughs>
Bizi kaç saat finale doğru.
Yine yakalandık.
Daha siz finale gidin. Ben buradayım.
Yine yakalandık beyler.
Ve yine kırmızı ışık. Ve yollar, yollar, yollar. İstanbul'dan insan manzaraları.
Aç aç.
Daha net çıkıyor lan.
Yok ya merak. Oğlum çık o var.
Evet, dedeme bakın dedeme. <laughs> Ve minibüs tiyatro. Yollar, yollar, yollar.
Artvin beyaz ya.
Ve hay hayal değil gerçek. Final. Aralfen, Aralfen.
Yan yana.
Turuncu. Kardeş, kardeş bunların hepsi. Gençler senin.
Hadi yine.